Ya sabır.
Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İKAS'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi 59 TL'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik FIBA Banka'dan İKAS'lılara özel %0 faizli 75.000 TL'ye varan ticari kredi imkanı var.
Gülümseyelim.
E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.
Bu bayram BİM'de Şölen Diamond bütün fındıklı dolgulu gofret 189 lira. Eti Karam bitter çikolatalı Magnolia 189 lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.
Arabam.com'da verilen ilanlar şimdi televizyon ekranlarında. Sen de hemen ilan ver, senin de ilanın televizyonda yayınlansın. Üstelik ilan vermek 60 güne kadar ücretsiz.
Arabam.com. Bizlerimiz vardı çocukken. Biz olmayı bizimle öğrendik çocukken. Bizim de bakkal amca, sokaklar bizim, bizimdi mahalle. Dostluk bizim, evler bizim. Özgürce koştuk sokaklarında, bayramlar bizim. Sevgiyle saygı, hepsi bizim. Zamana dair ne varsa güzel şeyler şimdi burada bizim eller.
Bizi biz yapan tüm değerleri bizim evlerde yaşatıyoruz. Sıra Bizim Evler 11'de. Bizim Evler.
İnce yapısıyla farklı. Alüminyum tasarımıyla sağlam. Güvenliği ve hafifliğiyle özgür. Esnek yapısı, akıllı performansıyla her şey parmaklarınızın ucunda. 16 inç 300 nit ekranı ile her detay göz alıcı. Yeni Casper Nirvana S100 ile sınırları sen belirle, tutkunu yansıt.
Arabam.com'da verilen ilanlar şimdi televizyon ekranlarında. Sen de hemen ilan ver, senin de ilanın televizyonda yayınlansın. Üstelik ilan vermek 60 güne kadar ücretsiz.
Arabam.com.